Bu videoda oluşturacağınız integer değişkeni içerisindeki sayının değerinin aralıklarını gösteren bir program yazınız diyor. Örnek olarak da diyor ki mesela elli yedi sayısını tutan bir değişken oluşturdun. Eğer elli yedi sayısını kontrol et mantıksal operatörlerle, sıfır ile elli aralığındaysa true yaz, aksi durumda false yaz. Yani mantıksal operatör kendisi bunu belirlesin. Mantıksal operatör yazacağız. Mantıksal operatör hesaplama yapacak, bakacak. Sayı sıfır ile elli arasındaysa true, değilse false değerini döndürecek. elli ile yüz arasındaysa true diyecek. Aksi durumda false diyecek. E, sıfır ile elli arasındaysa ve çiftse true, değilse false diyecek gibi. altı farklı ihtimal var. Yani altı farklı e, yazacağımız mantıksal operatör olacak. Bunun için Java ders on bire sağ tıklayalım. New ve class diyelim. Pratik sıfır bir. Şimdi burada gelelim ve ilk önce bir tane değişken oluşturalım. Integer sayı mesela elli yedi olsun. Bir sayı sıfır ile elli yedi aralığında mı değil mi? Bunu nasıl anlayabiliriz? Bir tane boolean oluşturalım. Ee, aralık sıfır, bunu direkt şimdilik deneme amaçlı boolean oluşturalım. Birazdan bunu system out println içinde yazdırırız. Bir sayının sıfır ile elli arasında olup olmadığını anlamak için deriz ki sayı büyükse sıfırdan ve sayı küçükse elliden. Böyle dediğimizde bunu bir de system out println yardımıyla konsola yazdıralım. Çalıştırdığımızda konsola false yazdı. Çünkü sayı sıfır ile elli arasında değil. Sayı yirmi beş olsaydı tekrar çalıştırsaydık bu durumda konsola true yazardı. Şimdi Java burada ne yapıyor? Yukarıdan aşağıya doğru ge- geliyor. Bakıyor ki burada bir tane integer değişken var ve değeri yirmi beş. Hafızaya atıyor. Sonra geliyor, bakıyor ki burada boolean değişkenin değeri eşittirden sonra hesaplanırken mantıksal operatör kullanılmış. Arada ve ifadesi var. Ve Java şöyle yapıyor. İlk önce şu kısma bakıyor. Sayı büyüktür sıfır. True mu? False mu? True. O zaman tamam diyor. Bu bölüm true. Sonra ve ifadesinin ikinci kısmına gidiyor. Bakıyor ki sayı küçüktür elli. True mu? True. O zaman buna da true ifadesini atıyor.
Daha sonra da geliyor bakıyor ki true ve true. Arada ve ifadesi varsa iki tarafında true olması durumunda sonuç true, aksi durumda false oluyordu. Dolayısıyla burada true ve true true oluyor ve deneme boolean değişkeninin değeri true olarak hafızaya kaydediliyor. Biz de böylece konsola yazdırmış olduk. Genel konsept bu şekilde. Şimdi burada altı farklı ihtimal var. Hepsini teker teker yazdırmamız isteniyor. Bunu yaparken şöyle yapalım. Hepsine sonuç bir, sonuç iki, sonuç üç gibi şeyler diyelim. System out println'e direkt de yazdırabilirdik. Bir böyle yapalım. Daha sonra belki diğer türlü de yaparız. Sonuç ikiyi hesaplayalım. elli ile yüz arasında mı diye. Eğer sayı büyük eşitse elliden ve sayı küçükse yüzden, o zaman da sonuç ikinin değeri true olsun. Aksi durumda false olsun. Sonuç üçü hesaplayalım. Şimdi burada birden fazla koşul var. Yani sayı hem sıfır ile elli arasında olacak hem de çift olacak. Şimdi bakalım. Sayı büyüktür sıfırdan doğru. Sayı küçüktür elliden tamam. Bir de üçüncü koşul var burada. Ve sayı mod iki eşit eşit sıfır. Yani sayının iki ile bölümünden kalan sıfır mı? Eğer sayının iki ile bölümünden kalan sıfırsa o zaman bu çift sayıdır. Aksi durumda tek sayıdır diyebiliriz. O zaman buradaki hesaplamayı da şuraya üçüncü bir koşul ekleyerek yapabiliriz. Sonuç dörtte sayı elliye eşit ya da elliye eşit ve yüzden küçük olacak ve sayı mod iki eşit eşit sıfır olacak. Yani sayının iki ile bölümünden kalan sıfır ise o zaman bunun değeri de true olacak. Sonuç beşe geldik. Sonuç beşte de sayı sıfır ile elli arasında olacak ve sayının mod iki ile bölümünden kalan bir olacak. Eğer sayının mod iki ile bölümünden kalan bir ise, daha da doğrusu sayının iki ile bölümünden kalan bir ise o zaman bu sayı tek sayıdır. iki ile bölünemeyen sayılar, bir kalanını veren sayılar tek sayıdır. Dolayısıyla tek sayıyı da böylece anlayabiliriz. Sonuç altıda da sayı eğer elliye eşit ve yüzden küçükse ve bir koşul daha var. Sayı tekse, yani sayı mod sayı mod iki eşit eşit bir ise. Şimdi altı tane sonuç elde etmiş olduk ve bu altı sonucu da System out println yardımıyla konsola yazdıralım. Sonuç bir, sonuç iki şeklinde böyle.
Çalıştırdığımızda konsola true, false, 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 true, false yazdı. Bakalım. yirmi beş sayısı sıfır ile elli aralığında mı? elli aralığında, evet. O zaman true yazması gerekiyordu. True yazdı. yirmi beş sayısı elliden büyük ya da eşit ve yüzden küçük mü? Hayır. yirmi beş elliden küçük. Dolayısıyla false yazması gerekiyordu. False yazdı. Sonuç üçe geldik. Sayı sıfırdan büyük ve elliden küçük mü? Aynı zamanda sayının iki ile bölümünden kalan sıfır mı? Hayır. Sayı sıfır ile elli arasında ama sayı iki ile bölündüğünde sıfır kalanını vermiyor. Dolayısıyla bu false olması gerekiyordu. Buradaki üç durumun da true olması gerekiyor. Çünkü arada ve ifadesi var. Dolayısıyla false. Sonuç dörtte sayı elliye eşit ya da büyük mü? Sayı yüzden küçük mü? Sayının iki ile bölümünden kalan sıfır mı? Hayır. Sonuç beşte sayı sıfırdan büyük mü? Evet. Sayı elliden küçük mü? Evet. Sayının iki ile bölümünden kalan bir mi? Evet. O zaman bu buradaki üç durumda true olduğu için sonuç beş true olacaktı. True'yu konsola yazdım. Sonuç altıya geldik. Sayı elliye eşit büyük mü? Hayır. Sayı yüzden küçük mü? Evet. Sayının iki ile bölümünden kalan bir mi? Evet. Ama ilk durum false olduğu için, diğerleri true olduğu için bir anlam ifade etmedi. Eğer arada ve varsa üçünün de true olması gerekiyordu. Dolayısıyla bunun değeri de false olması gerekiyordu. False oldu. Sayıyı değiştirelim. Mesela elli sekiz yapalım. Şimdi çalıştırdığımızda konsola false, true, false, true, false, false yazdı. Buna uygun oldu. elli yedi yapıp bir de deneyip bırakalım. elli yedi yaptığımızda false, true, false, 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 true beklediğimizi konsola yazdırmış oldu.